Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Emre kardeşimizin hesabındayız. Kendisinin 6000 TL satışta kadrosu var. Son dönemlerde bayağı kelepir gelen kadrolardan biri oldu bana. O yüzden bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için. Daha doğrusu bunu kontrol edeceğiz. Gerçekten iyi mi, kelepir mi, fiyat performans kadrosu mu? Aynı zamanda bu tarz videoların devamı için like atmayı unutmayın. Hesapla ilgilenenler Instagram Serdar Cosar, benimle irtibata geçebilirler. Videonun sonuna Instagram adresimi koyacağım dostlar. Umarım iyisinizdir. Umarım iyi bir hafta sonu geçirirsiniz diyorum. Okul nasıl gidiyor? İş hayatı nasıl gidiyor? Bir yorumlarda bir yazın bakalım. Yorumlarınızı okuyor olacağım. Hadi gelin isterseniz menajerle başlayalım. Menajer değiştir dediğimizde şu anda gördüğün... Aha! Bunlar niye mevcut değil lan? Bu kimdi ki mevcut olmayan menajer? Açıkta Tuchel mi acaba iptal oldu? Bir yorumlara yazsanıza. Açıkta oynayan... Yo, hızlı kontra atak. Bunlar hangileriydi gidenler, bir yorumlara yazın. Ben ilk defa gördüm bu arada. Gerçekten yorum kasmak için falan yapmıyorum. Vallahi ilk defa gördüm. Xabi Alonso ve Deschamps var elimizde gördüğünüz gibi. Biz Xabi Alonso ile devam edeceğiz. Ve isterseniz gelin şöyle başlayalım. Bu arada unuttuk. Artık biliyorsunuz ki GP de çok önemli. 13 milyonun biraz daha üzerinde GP'si olduğu görünüyor. Artık biliyorsunuz takasla materyal alabiliyorsunuz. Ondan dolayı GP'lerde bir artık eskisi gibi değil. Birazcık ön plana çıktı. Önemli hale geldi yani açıkçası. Şimdi kaleciyle başlayacağız. 6000 TL hesapta beklentimiz şu. Full destansı bir kadro kurabilsek muhteşem olur, muazzam olur. Full artı full kurabilirsek inanılmaz olur. Bir de bu 3200'lere yakın bir kolektif güç olursa tadından yenmez diye düşünüyorum. Hadi gelin isterseniz bir kontrol edelim. Kaleciyle başlayacağız. Kaleci daha iyilerine ihtiyacımız var. Uğurcan Çakır var gördüğünüz gibi. Uğurcan'ı aldığımızda 99 oluyor. Daha iyisi var mı yok mu bilmiyorum. Şu anda bir destansı kaleciyle başladık en azından. Çıktığımda şöyle gördüğünüz gibi Peter Cech ama yanlarında iki tane de Casillas var. 103'lük Casillas var. Burada Peter Cech'in de 103 olduğunu biliyorsunuz. Açıkça ne yalan söyleyeyim. Geçen gün Buffon top açılımı yaptım. Buffon 105 oluyor. Buffon'u 105 dedik ettik falan. İnanın şu Peter Cech kartı kadar ben de verim almıyorum. Yani Peter Cech de bununla uzun süredir oynamıştım ve iyi performans sergiliyordu. Ama Buffon'u ya daha iyi olur diye Buffon'u aldık. Buffon gerçekten bilmiyorum ama konsolda çöp oldu. Ve bu kalecinin değerini bilmek lazım. Yani sağlam kalecilerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Yedekte de kaleciniz var. Uğurcan Çakır'ı da sayarsak toplam 4 tane ilk 11, 2, 3 de burada toplam 4 tane kaleci olduğu görünüyor. Bence 6000 TL bir hesap için gayet iyi 4 tane kalecinin olması. Yukarı çıktık. Bu arada Neuer'in de reytingi öyle az da olmuyor. İyi oluyor. O da 100'ün üstünde oluyor sanıyorum ki. Şimdi stoper hattına bize bu dizilişi bırakmış. İlk önce bu dizilişi de kurmaya çalışalım. Ona göre belki rekoru arttırmak için belki diziliş değişikliği de yapabiliriz. Çıktım yukarı, stoperleri yavaş yavaş geçiyorum. Kadroda dolu farkındaysanız bunları silerek DP, GP'de kazanabileceksiniz. Adams var burada gördüğünüz gibi. Adams da boru değil, yüzün üstünde reytingi olan bir oyuncu. Ama burada fullenmemiş gördüğünüz gibi. Abi bakar mısınız? Van Basten Bayten var ve Skriniar var burada. Ya De Vrij'dı galiba bu. Çıktım tekrardan yukarı. Bunlar daha fullenmemiş yani. Bunlar da önemli detay. Çıkıyorum tekrardan. Sonuçta destansı kartlardır. Peki daha iyileri var mı? Şöyle baktığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi çift boss'lu olmasa da Cannavaro, Nesta, Baresi gibi 3 tane çok sağlam oyuncu. Hem stoper hem de bek oynayabilen Tomori, 102 rating olan Beckenbauer ve gördüğünüz gibi Aldair var. Şöyle yapabiliriz. Ben Cannavaro'yu buraya koyabilirim. Şimdilik buraya Maldini'yi alabilirim. Çünkü şimdilik diyorum sol bek <clears throat> pardon, sol bek ve sağ beklere bakamadık daha, yani onlara bakacağız. Hemen şöyle gelip bunu buraya alıp Beckenbauer'ı buraya alıp dostlar Tomori'yi de buraya alabiliriz. Şu anda sadece stoperlerle defans hattını ve defansif orta saha hattını kurmuş olduk açıkçası. Ama daha reytingleri yükseltebilme imkanımız olacaktır. Hemen şöyle biraz daha ileri çıkacağız. Bu arada bu kadar kurmuşken gördüğünüz gibi hala Aldair'ı alamadık. O da ya yedekte ya da rezervde olacaktır. Yani stoper anlamında da bayağı geniş. Şu anda bütün oyuncular stoper çıkışlı oyuncular zaten. Şöyle yukarı çıktık. Sol bekte bakalım bizi reytingi yüksek herhangi bir oyuncu karşılayacak mı? Emre'nin hesabında. Çıkıyoruz, çıkıyoruz. Costacurta, Ferdi Kadıoğlu var. Alphonso Davies var gördüğünüz gibi. Alphonso Davies 102 oluyor sanıyorum ki. Maldini burada oynuyor mu? Pozisyon basılmamış. Alphonso Davies, Costacurta var. Kandea var ve Ferdi Kadıoğlu var. Roberto Carlos'un da olduğu görünüyor gördüğünüz gibi. Sol bekten istediğimiz reytingi alamadık ama oyuncu bayağı fazla. Çıktım tekrardan yukarı. Sağ bek kısmına geleceğiz birazdan. Sağ bekte bakalım sağlam bir oyuncu mevcut mu Emre'nin hesabında. Çıktım. Gördüğünüz gibi evet, oy, işler çok değişti. Araujo da var. Dostlar Araujo varsa Philipp Lahm Dos oynayabiliyorsa ve Dost'ta böyle oluyorsa dostlar hemen şöyle 3 stopere dönmekte fayda var. Hemen şöyle rahatlıkla burada şu adama gerek kalmıyor. Şimdi 3 stoper yaptık. Bu Go da oynayabiliyormuş. Çok güzel. Burada Araujo da var gördüğünüz gibi. Şöyle Araujo da 103 rating oluyor rahatlıkla. İsterseniz şöyle de olabilir. Yani 3 stoper bir bek de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz Philipp Lahm sağ bek sol bek oynayabiliyor. Hani isterseniz şu şekilde de rahatlıkla yapabilirsiniz. Artık duruma bağlı. Belki bir tane daha sağlam bir orta saha oyuncusu bulursak böyle dörtlü de oynayabiliriz yani. Defansif orta saha kısmına bakmadan önce Cafu var gördüğünüz gibi. Maicon var, Dixon var ve Bergomutçay'ı var. Artık bek olarak ya da stoper devşirmeli oyuncular olarak da bayağı sağlam diyebilirim. Yani bana göre fiyatına göre gerçekten hani şu ana kadar geniş de bir kadro olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi Petit mesela fullenmemiş gördüğünüz gibi. Çıktım tekrardan yukarı. Edmondson var. Gilberto Silva var. Çıkıyorum tekrardan. Joshua Kimmich var. Makalele var. Patrick Vieira var. Bu Makalele Şöyle yaptığım durumunda 103 oluyor. Çok güzel oluyor hatta. Patrick Vieira, Joshua Kimmich. Joshua Kimmich'in de 103 olduğunu biliyorum. Hatta evet şu şekilde 103 oluyor. Makelele, Patrick Vieira, Edmondson ve Gilberto Silva da şu anda kadroya alamadığımız oyuncular. Şu ana kadar iyi gittiğimizi söyleyebilirim. Full destansı aynı zamanda yedekte ya da rezervde kalacak da destanslar sanki olacak gibi duruyor. Şu ana kadar zaten yedekleri de muhakkak destansı yaparız o atladığımız, almadığımız oyuncularla. Tekrardan çıktım, göbek orta saha kısmını kontrol edeceğim. Gerçekten bu arada uygun bir hesapmış diyebilirim. Tekrardan çıktım. Hakan Çalhanoğlu fullenmemiş arkadaşlar daha. Yani seversiniz sevmezsiniz alırsınız. Ya oyunda tabii ki de hani normalde niye sevmeyesiniz de oyunda sevmeseniz bile sonuçta destansı bir karttır. Yani boru değil. Çıktım yukarı. Sergio Roberto var. Çok fazla oyunda rating olarak tutulan bir oyuncu değil. De Jong var mesela. De Jong da 103 oluyor. Çok güzel. En azından bir yedeğe daha 103'lük oyuncu alabiliriz. Bu anlama geliyor. Iniesta var. Gedson Fernandes var. Burada bu Savic'ti galiba değil mi? Savic eski kartlardan biri ama sonuçta Showtime kart. İş görebilecek kartlardan biri, en azından yani keyif alarak oynatabileceğiniz kartlardan biri olacağını düşünüyorum. Çıkıyoruz. Denilson var sol tarafta. 101 olsa da bana göre 103'lük oyuncuya değişmem. Ama gelin 103 koyalım isterseniz. Rafael Leao'yu da gördük. Daha sol kanat kısmına baktık. Şu ana kadar bence çok çok iyi gidiyoruz diyebilirim arkadaşlar. Sağ kanat kısmını da şöyle bir kontrol ettiğimizde harika ötesi. Bir şey değil mi? 6000'e ben alırım ben bu hesabı büyük ihtimal. Dur bakalım. Duruma göre bakacağız. Elinizi çabuk tutmanız gerekiyor dostlar. Ya bu arada biri almak isterse tabii ona paslarım. Benim için sorun yok da. Kalkıp da burada millete kelepir denk geldim hemen tak kapayım falan böyle modum yok biliyorsunuz. Ben almıyorum. Ribery'i gördüm. Rosicky var. Bunlar fullenmemiş. Ondan altta kalıyorlar. Bruno Fernandes. Bu da herhalde 3 yıllık bir kart. Bruno Fernandes kartı. Çıkıyorum yukarı. Nakamura var. Çıktım tekrardan. Oha, Zico var. Dostlar Zico'yu aldığım durumunda 104 rating yapıyorum. Musiala, Frank Lampard var. Bu arada bu Frank Lampard big time Frank Lampard. Ve kendisi bombacı değil yani, hatırlatayım. Belki oyuna yeni başlayanlar olabilir falan. Sonra hesabı aldığında abi bomba atmıyor demeyin yani. Çıktım yukarı. Zaten son gelen kartı bombacı. Onun dışındaki hiçbir Frank Lampard kartında bir bomba yok. Hemen David Villa'yı aldım. Şu gizli forvet oynayabiliyor mu? Çok iyi oldu be. Dostlar bütün oyuncular 103 ve 2 tane oyuncuyu 104 olacak şekilde almış durumdayım. Neymar da var burada, 103 olabiliyor. Oha, bayağı da varmış. Dostlar büyük ihtimal yedeklerde de 103 oyuncu falan olacaktır diye düşünüyorum. Lionel Messi'nin gezici kanadı fullenmemiş bile. Demek ki bir Lionel Messi var diye düşünüyorum ama oha, Lamine Yamal var. Oh, Messi aldım, şöyle 106 yaptım Messi'yi. Gezici kanat varmış gördüğünüz gibi. Başka santrfor'da kimler var?
Griezmann var. Griezmann'ı buraya almam durumunda 105 olacak. Cruyff'u alırsam 104 olacak. Takım bir anda şahlandı. Çıktık santrfor kısmında. İlk 11 kolektif güç şu an 2053 olarak görünüyor. Biraz daha yukarı çıkıyorum. Santrfor'da bizi şöyle güzel biri karşılar mı? Adriano gördüğünüz gibi Evair var. Fullenmemiş. Romario fullenmemiş durumda. Eder Militao burada, Van Nistelrooy fullenmemiş durumda. Ya Van Nistelrooy'la falan fullenmesi lazım abi. Gözünü seveyim. Yedeklerim var acaba? Osimhen'ler falan var. Icardi var. Ronaldo var. Oha. Dostlar. Dostlar, bu işin cılkı şöyle çıktı. Şöyle yapıp şöyle yapıp bir kere David Villa'yı çıkarmıştık. Tamam. Messi burada oynuyor mu? Oynayamıyorsa da böyle yapacağım arkadaşlar. Çünkü burada David Villa da 104 oluyor. Şuraya geleceğim, tak tak yapacağım. Tak tak yaptıktan sonra şu 103 Cantona 104 oluyor. Oha, ileri hattı çok çok iyi oldu şu anda lan. Yani çift bosslu oyuncular yok ama Lautaro Martinez, Romario'lar falan da 104 oluyor. İleri hattı defansif orta saha dahil komple 104 yaptık. Dostlar, bayağı iyi bir hesapmış. Şöyle genel diyorum. Lautaro Martinez zaten 104 oluyor. Onun dışında bir Romario da 104 oluyor olması lazım. Aynen öyle. Rafael Leao alacağım. Başka 104 olabilecek bir oyuncu sanıyorum ki yok. Owen'ı aldım. Joshua Kimmich ve zaten De Jong'un olduğunu biliyoruz. Van Basten, Casillas, Makelele'yi aldım. Neymar'ı alıyorum. Rummenigge'yi alıyorum. Ve son olarak da Del Piero'yu dostlar, 3214 kolektif güç. Aynı zamanda yedeklerle birlikte bakıldığında 103 reytingin altında olmayan oyuncu. Aynı zamanda bunlar da rezervde daha olan oyuncular. Gerçekten 6000 TL'ye bayağı başarılı bir hesap olduğunu düşünüyorum. Emre'nin hesabı, Instagram'ı şuraya bir yere koyacağım. Benim Instagram'dan irtibata geçebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bayağı kelepir bir kadroymuş, ne yalan söyleyeyim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.